Hiç yeni değil bu sürgünler aslında. Döner durur bu devran, sakın unutma. Sabrı kalkan bil gel sen nefsine kanma. Zorluk geçer, kolaylık gelir bir anda. Hiç yeni değil bu sürgünler aslında. Döner durur bu devran, sakın unutma. Sabrı kalkan bil gel sen nefsine kanma. Zorluk geçer, kolaylık gelir bir anda. Söyle, söyle, bu kadar dünyanın derdinde misin? Söyle, bu kadar nefsinin emrinde misin böyle? Söyle, söyle, bu kadar dünyanın derdinde misin? Söyle, bu kadar nefsinin emrinde misin böyle? Hiç yeni değil bu imtihan aslında. Meyleder bir çare gönlün hep dünyaya. Bırak gayrısını sen dayan Rahman'a. Nedametle ağla arın gel felaha. Hiç yeni değil bu imtihan aslında. Meyleder bir çare gönlün hep dünyaya. Bırak gayrısını sen dayan Rahman'a. Nedametle ağla arın gel felaha. Söyle, söyle, bu kadar dünyanın derdinde misin? Söyle, bu kadar nefsinin emrinde misin böyle? Söyle, söyle, bu kadar dünyanın derdinde misin? Söyle, bu kadar nefsinin emrinde misin böyle? Söyle, söyle, bu kadar dünyanın derdinde misin? Söyle, bu kadar nefsinin emrinde misin böyle? Söyle, söyle, bu kadar dünyanın derdinde misin? Söyle, bu kadar nefsinin emrinde misin böyle? Söyle, söyle.